Mira orada ne yapıyorsun anneciğim?
Anne ben şimdi Tom'un sütünü içeceğim.
Tom'un sütünü mü içeceksin?
Evet.
O nasıl olacak ya?
Bak da gör şimdi.
Aa. Mira gerçekten mi Tom'un sütünü içeceksin?
Evet. <laughs>
Allah Allah, ben de çok merak ettim. Mira nasıl yapacaksın bunu ya? Çok merak ettim.
Yok.
Reklam çıktı.
Ekran. Ekran çıktı evet.
Reklam çıktı gittikten sonra mı yapacaksın?
Evet anne. Bak çok az kaldı ya, birbiri oldu ya.
Mira ama ben...
Sonra altıdan sonra bu gelecek.
Ay. Dur bakayım, gerçekten sütünü mü içeceksin?
Evet anne evet.
Ay çok merak ettim. Dur bakalım nasıl yapacaksın? Aa, Mira nasıl yapıyorsun onu? Aa, gerçekten yüzüne mi üfleyeceksin?
Evet.
Aa, <laughs> Mira nasıl yaptın bunu? İnanmıyorum Mira sana. Poyraz, ablam ne yaptı Tom'u gördün mü? Ay Mira bu Tom sinirlendi bak şimdi, bir şeyler düşünüyor. Poyraz vurma. Oğlum niye vuruyorsun? Ay ben kapatayım, ben bundan korktum Mira çünkü Tom sinirlendi orada. Oğlum vurma televizyona.
Ay anne.
Dur anneciğim vurma vurma. Mira ben korktum şimdi bak.
Ya anne.
Sen ne yaptın? Ben kapatayım ya.
Anne ya.
Mira Tom'u çok sinirlendirdin. Tom ya düşünüyorsa ben şimdi buna gününü gösteririm, benim yüzüme fışkırttı sütü diye. Ne yapacağız?
Ee, ben de ama pipetle üflerim.
Bence gelmez değil mi evimize falan?
Evet ya.
Sinirlendi ya o çünkü hayali karakter değil mi Mira?
Anne. Evet.
Poyraz sen de mi sinirlendin? Mira ben de sin... Ay aşkım ben korktum biraz biliyor musun? Çünkü bu hayali karakterler hep bizim evimize son zamanlarda geliyor. Ya Tom da gelirse ne yapacağız? Baban da yok evde.
Evet.
Ay Tom'dan geri özür mü dilesek acaba?
Evet.
Dileye sen de mi korktun? Hii, Poyraz gel televizyondan in aşağı. Mira in, in oradan in. Çıkar falan televizyondan, şimdi ben korkmaya başladım. Mira. Ay inanmıyorum, kapı çalıyor. Bak. Mira gel. Kim var orada? Aa, buradan gözüküyor mu? Mira biri var kapıda.
Var.
Biri var kapıda.
Ha.
İnanmıyorum Mira.
Kan olabilir mi?
Bilmiyorum, olabilir. Bak yüzüne üfledin, gördün mü? Kapı çalıyor. Açsak mı acaba?
Açmıyorum anne.
Ama açmazsak kapıda... Bak hala vuruyor. Açmazsak kapıdan gitmez ki bu. Ne yapacağız? Açayım ben en iyisi.
Ay açma.
Siz içeri geçin, ben kapıyı açayım bakayım ne istiyormuş hadi. Oraya geçme, salona geç, salona geç, koş. Koş anneciğim. Poyraz da al, Poyraz da al Mira. Poyraz koş koş koş.
Poyraz gel kardeşim.
Koş hadi koş oğlum. Mira şu yerdekini al bak, Poyraz atmış, ben bir kapıyı açayım anneciğim. İnanmıyorum Mira. Bak sinirli geldi, Tom geldi Mira. İnanmıyorum. Bak geldi işte Tom. Hani gelemezdi, gördün mü? Poyraz gitti, gel. Poyraz nereye gidiyorsun? Tom seni kaçıracak, buraya gel. Mira geçin hadi içeriye geçin. Kapıyı kapatalım da dışarıda kalsın o. Sen dışarıda kal, dışarı çık. Ay eve gelemez inşallah. Ay Mira bu eve geliyor. Ay inanmıyorum, çıkmadı. Mira eve girdi bu. Poyraz da korktu bak. Gelin hadi gelin salona gidelim bakayım bu da mı gelecek yanımıza? Geçin hadi. Ay geç geç Mira geç.
Gel.
Gördün mü? Tom'u sinirlendirdi. Sütünü de içtin Mira.
Evet.
Dur oğlum dur gel. Bak Tom. Tom. Mira sana doğru yaklaşıyor. Sütümü ne yaptın diyor herhalde bu. Poyraz bak Poyraz da üzüldü. Gel oğlum gel. Poyraz gel buraya. Mira bu Tom sana doğru yaklaşıyor.
Yaklaşma. Yoksa seni döverim bak.
Yaklaşıyor. Mira baksana sütünü istiyor senden. Sütünü versek mi acaba? Bu Tom'a ne yapalım?
Vermeyeceğim. Ben onu döveceğim.
Dövme Mira. Daha çok sinirlenir.
Döveceğim.
Baksana sütünü almaya kadar evimize gelmiş. Ben sana dedim değil mi sütünü üfleme şunun diye. Sütünü içtin içtin üstüne de üfledin. Bak kızdırdın, evimize kadar gelmiş hayali karakter. Ya nasıl geliyor bunlar bizim evimize Mira ya?
Evet. Bir kere bir kere tun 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 sabır gelmişti.
Evet. Bak şimdi televizyon oraya doğru gidiyor Mira. Acaba televizyondan içeriye geri mi atlayacak ki? Yo bak.
Bilmiyorum.
Mira. Mira sana doğru yaklaşıyor şimdi. Ay Mira bu da çok çirkin bir Tom ya.
Anneciğim ben tandanıza vereceğim sırtımı işte.
Bence de özür dilerim, yoksa bu hiç evden gideceği durmuyor Mira.
Evet.
Benzemiyor.
Ta benim sırtını el üflediği için bilerek yapmadım.
Baksana Tom sana bakıyor, bir şeyler demeye çalışıyor Mira.
Ne diyor?
Ellerini havaya kaldırıyor Tom.
Evet.
İnanmamış gibi sanki sana. Baksana sana bakıyor doğru.
Evet.
Mira biz ne yapsak da göndersek bunu? Özür dedik hala gitmiyor bu Tom evimizden.
Evet.
E ne yapacağız anneciğim?
Anne bilmiyorum.
Sen bir şey düşün bence. Ne yapabiliriz ki?
Ama bu kız bu kız ya belki de yapalım.
Bu okus pokustan da anlamaz. Baksana hala şimdi koltuğun üstüne çıktı bak bak. Koltuğun... Ay yaklaşıyor Mira bize doğru. Mira o Tom'u yakalamaya çalışsana bakalım yakalayabilecek misin anneciğim?
Al, yakaladım.
Yakala yakala. Kovala onu kovala. Ay.
Yakaladım.
<laughs> Yakalayamadın.
Yakaladım.
Şu tarafa doğru gidiyor. Bak hadi kovala onu.
Yakaladım.
Yakalayamıyorsun Mira. Tom çok hızlı koşuyor. Bir şey düşünmemiz lazım. Gel gel. Gel o da seni kovalamaya çalışıyor. Gel. Bir şey düşün.
Anne bak elimde. Elimde bak. Anne. Gel.
Evet eline almışsın Mira Tom'u.
Evet.
Mira şimdi bu Tom'a sana doğru yaklaştı. Bir şeyler söylemeye çalışıyor. Getir kulağını bir. Yaklaştır. Bak sana bir şey söylemeye çalışıyor bu. Bir şey söylüyor. Ne söylüyor sana? Gideceğim diyor mu?
Gideceğim diyor.
Getir kulağını. Heh. Bak bir şey diyor. Dur dur. Bir şey söylüyor bak. Ne söyledi kulağına?
Ee, anne ben gideceğim diyor.
Ne, ne zaman gidecekmiş? Nasıl gidecek? Söylesin bakalım.
Anne sen bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi anneciğim?
Bana süt verin ben gideyim buradan dedi.
Ha, biz bunu niye düşünemedik? Doğru söylüyor tabii. Sen onun sütünü içtin, yüzüne püskürttün. O da şimdi bizden süt almaya gelmiş demek ki, değil mi?
Evet.
Ay biz bunu düşünemedik tabii ki. Mira peki sor bakalım bize zarar verecek miymiş?
Evet.
Yaklaş bakalım kulağına bir şey. Bak yine yaklaşıyor kulağına doğru. Dur dur. Dur orada. Kulağına bir şey söyleyecek herhalde. Yaklaşıyor sana doğru. Zarar verecek mi? Onu söyledim mi? Bir bakayım.
Söyledi zarar vermeyecek.
Zarar vermeyecek mi?
Hayır.
Heh, şimdi o tarafa gitmiş zaten. Mira. Ee, biz ne yapalım? O zaman süt mü verelim buna anneciğim? Süt mü istiyormuş bunun derdi.
Evet. Evet.
Süt müymüş bu?
Evet.
Tamam.
Aa, üstümüze doğru gitti.
O... Evet o tarafta anneciğim. Mira o zaman şey yapalım buna, süt verelim. Bu da sütünü içsin anneciğim. O zaman gidecek mi evimizden kesin mi?
Gidecek.
Bak o tarafta yine hala. He, bu mutfağa doğru gidiyor herhalde değil mi Mira?
Evet, kapıdan, kapının yanında bir de bizim resmimizin yanında.
Evet anneciğim. O zaman gel buna bir, bir tabak süt koyalım.
Ey!
Bu da sütünü alsın. Tamam mı anneciğim? Sütünü aldıktan sonra evimizden gitsin.
Son. Son gel sütüm burada.
Orada değil süt, gel koyacağız, tabağa süt koyacağız. Kızar yoksa onu kandırırsak Mira. Tabağa süt koyalım anneciğim gel. Ay yavaş yavaş gidelim de bize bir şey yapmasın bu. Yavaş yavaş gidelim de.
Heh.
Ay.
Süt.
Bu... Dur. Ben hemen şimdi süt koyacağım dolapta. Sütün hepsini mi versek acaba? Ne yapsak? Sütün hepsini içer misin Tom ya? Ay bu da küçüldü bu Tom. Herhalde televizyona tekrar girecek, o yüzden küçülüyor Mira. Tom, ay Mira baksana Tom sütün üstüne çıktı ya. Ay seviniyor herhalde bu Tom, baksana göbek atıyor bir de. Ay Tom çok komiksin ya. Komikmiş bu. Tamam tamam üzülme, sana şimdi süt koyacağım, merak etme. Mira senin sütünü içti, sen tabii evimize süt almaya geldin değil mi Tom? Bak evet diyor Mira, göbek atıyor bir de. Baksana göbek atıyor Tom süt veriyoruz diye.
Bakayım.
Dur onu sütünü gel Tom şuraya koyalım sütünü. Mira gel. Sütünü götürelim içeriye. Alsın da bir an önce gitsin. Hatta nereye koysak ki sütü? Televizyonun yanına koyalım. Belki televizyonu görünce gider anneciğim geri. Tom nereye kayboldu şimdi?
Son mutfakta.
Mutfakta mı kaldı? Tom buraya gel çabuk. Tom neredesin?
Son mutfak. Anne balkonda gel balkonda.
Aa. Balkonda mı Tom?
Evet.
Çağır çabuk buraya Tom. Gel sütünü koy. Aa, Mira geldi, koş koş geldi buraya.
Son süt. Ha?
Mira şimdi bu büyüdü. Sütü içecek. Mira şunun sütünden iç bakalım bir. Ne yapacak yine, sinirlenecek mi? Sana mı kızacak yoksa? Dur bakayım anneciğim bir. Tom neredesin?
Son mutfakta anne.
Mutfakta mı? Bakayım. Ah Poyraz'la birlikte geldi işte. Tom al bakalım sütün. Hadi Tom sütünü al da git evimizden, tamam mı? Poyraz sen elli mi anneciğim şimdi onun sütünü bir de sen alırsan gitmez iyice evimizden, gıcık olur bize. Tom hadi sütünü iç de git buradan. Hadi Tom. Bak sütünü iç hadi. Bir de pipet ver. Pipet vereyim belki onunla içer.
Anne.
Vermeyelim mi? Baksana hala duruyor Mira, bu sütte koyduk gitmiyor, ne yapacağız?
Anne bilmiyorum.
Baksana süt de verdik alıp gitmiyor evimizden ya. Ay Mira ne yapsak ki? Nasıl gidecek evimizden?
Anne bak Tom'un şimdi o videoları tekrardan açalım sonra. Sonra oraya atalım. Orada.
Bence de değil mi, öyle yapalım Mira. Bu videoyu tekrar attığımız, açtığımız zaman tam oraya ışınlanır mı sence? Baksana elinde duruyor senin.
Şunlar. Evet.
O zaman sen oraya at gitsin Tom, tamam mı anneciğim?
Aç hadi anne.
Dur ben hemen videoyu açayım anneciğim ya. Bu Tom evimizden bir an önce gitsin. Baksana Poyraz bile bağırıyor, korktu çocuğum da. Ben hemen açayım şu videoyu. Mira bu Tom televizyona girecek herhalde, baksana. Televizyonun orada dans edip